Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün e, yeni açtığım bir hesaptayım. Gördüğünüz gibi bir level. Şöyle göstereyim. iki bin kupa yaptım. E, dün açtım hesabı. E, şöyle maçları göstereyim. Yendim, yenildim. Efsanevi sandığı burada bin dokuz yüz ellide veriyorlar. Açmadım çünkü e, iki bin kupa yapmak istedim. Burada Mega Şövalye var. Mega Şövalye çıkmasını istiyorum. Onu açtım. Kilidini. Ya efsane sandıktan Mega Şövalye çıkarsa çok iyi olur. iki bin kupa yapmasaydım Madenci Prenses Tomruk üçü de çok işime yarayan bir efsanevi kart değil. Bu arenalarda Mega Şövalye çok işime yarar. Ondan dolayı açmadım. Şimdi sizlerle birlikte efsane sandığı açalım. Umarım Mega Şövalye çıkar. Tekrar açamıyoruz mu sandığı? Tamam, madenciyi alalım. Şimdi neyin yerine alalım? Ee, Dalkavun yerine alsak deste çok şey olur. Pekka'yı çıkarabiliriz. Desteğim hafif olsun. Madenci balon tarzı olsun. Ee, burada direkt rakip bulmadığı için ben rakip bulup hemen geleyim. Evet, rakip buldu. Ee, o da bizim gibi bir level. Evet, arkadaki cadı biraz sıkıntı çıkaracak. Cadıya vurursa bizim cadı vurmadı. Güzel. Şöyle şey yapalım. Yani iskeletler çok sıkıntı çıkaracak. Tamam. Şu arkaya doğru bir fıçı atalım. Ya orada cadıyı öldüremeyince bayağı bir sıkıntı yaşadık. Şöyle madenciyle alalım. Oraya yavru ejder atacak. Hemen terse balon atalım.
Evet, biz de kuleyi aldık. Yani onda da balon varmış, bu sıkıntı. Ya balon vurmasa. Nasıl vurdu ki balon? Tamam. Şöyle biz madenci balon yapalım. Evet. Ee, başta kötü oynadık. O zaman diğer rakibi bulup geleyim hemen. Evet, diğer rakibi de buldu. Ee, bu kupalarda bayağı arıyor rakip. Bir beş dakika falan. Şöyle ters hemen madenci balon yapalım bakalım. E, kuleyi aldık. Ama prensesi öldüremedik. Şöyle madenci atalım ona da. E, bu bir leveldeyken iskeletleri tek atmaması büyük bir sorun. O yüzden cadı ve iskelet ordusu çok tercih ediliyor. E, havaya başka bir şey var mı acaba? Cadıyı da çıkardı, ona göre atak yapmak istiyorum. Evet, o bizden önce davranıp balon attı. Bakalım. E, bu zaten balon vuracak kuleye, onu tutamayacağız ama. E, şöyle bir şey yapabiliriz. Fıçı artı. Evet, tabi şeyi görmesi kötü oldu.
Ya baya kötü oldu bu ya. O zaman diğer rakibi bulup gelelim. Zaten iki bin kupadan aşağı düşmüyoruz. Evet. Diğer rakibi buldu. Ama bu sefer iki level geldi. Hemen şöyle fıçıyı iskelet ordusuyla tutalım. Cadıyı yedi level yapmış. Zaten olay cadıda bitiyor arkadaşlar. E, kim cadıyı daha iyi kullanırsa ya da işte cadıyı falan öldüremezsiniz. O kazanıyor. Hemen şöyle terse madenci balon yapacağım. Ee, balon bir tane daha vurur herhalde. Vurdu, güzel. Rakip değişik bir hamle yaptı ama pek bir yararı olacağını sanmıyorum. Şöyle fıçı atacağım. İskeletlere tek atacaktır iki level olduğu için. Ee, ben de yıldırım açılır açılmaz desteğe yıldırım almayı düşünüyorum cadıdan dolayı. Çünkü beni çok zorluyor. Ya Barbar Varili iyi iş görüyor ama yıldırım daha iyi olacaktır. Hem destede büyü yok. Hemen şöyle saldıralım üçe doğru. E bakalım ne atacak. E, biraz geç atacağım iskelet ordusunu çünkü varil atabilir. Varil e, vurmasın iskeletlere. Biz varil atalım. Tekrar balon atacağım. Orayı savunmayacağım. Şöyle bir madenci. Evet. Bu sefer maçı kazandık. yirmi dört kupa. Olsun. Evet. Diğer bir rakip buldu.
Şöyle madenci atalım prensese. Kara prens. Roket mi? E, keşke çarpmasaydım. Yani kule yine de gitti. Balon bir tane vur. Çok iyi. E, rakipte roket var. İlginç. E, cadı atmadı daha. Cadısı var mı acaba? Ya bakalım buna cadı atarsa ok attı. Şöyle hemen bir madenci balon yapalım. Şöyle de bir varil. Roket atacaktır. Ama roket yetmeyecek. Vur. Gayet iyi. Ee, o zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Ben yine video dışında oynarım. Şöyle. Ee, şuradaki ödül önemli. dört binde dört bin yüz elli net efsanevi veriyor. Hem de seçme seçmeli olduğu için. Ee, bir dahaki videoya ben yine iki bin beş yüz üç bin yapmaya çalışayım. Hedefimiz beş bin kupa yapmak. Tabi bunu yapmamız için e, destemizin en az yarısı efsanevi olması lazım. Ya da tamamı. İşte bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.